Saat 2. Gün boyu pek bir şey yapmadık bugün. Mark ve Sherry'nin ailesinden, çocuklarından, gelinlerinden falan gelenler oldu. Onları gördük. Uzun süredir görmemiştik. Şimdi bir alışveriş merkezine gideceğiz. Ya biz bu olaya bayılıyoruz işte ya. Parayı koyuyorsun, dönüyor dönüyor, değil mi David? Böyle biz burada günümüzü geçirebiliriz. Buse, bozukluk lazım. 1, 2, 3.
That's mine.
O kadar yakından geçiyorlar ki.
Çarpıştılar mı? Aha, yakaladı Josiah. Oh no! Had an accident. Oh no!
Ben girdim önce.
Sen mi girdin önce? Bravo. Biz burada Türk gençlerle tanışmıştık, hatırlıyor musunuz? Ha, değil mi? En son geldiğimizde Senem ablam da vardı burada, doğru. Çin yerine Japon yemeği yiyeceğiz. Daha bir ilgililer. Ve burası taze yapıyor. Çinlerde hazır bekliyor. Bir şey değişiyor mu bilmiyorum ama işte en azından görsel olarak daha heyecan veriyor taze taze yapılıyor olması.
Yiyebilecek misin onlarla? Göster bakayım nasıl tutuluyor.
Öğretmenim, video göstermemiz gerekiyor. İngilizce öğretmenim. Ay, böyle yapıyorum.
Yemeklerimiz geliyor diyecektim ama eli boş geliyormuş. Kızım, acıktın mı sen? Sevdin mi?
Evet, çok hepsini yemek istiyorum şimdi.
Hazırız.
Yemekler geldi.
Sizinkisi daha güzel gözüküyor sanki ya.
Bakar mısın?
Ne oldu? Neden, ne yapacaksın elevator'ı? Oynamak mı istiyorsun orada? Burası Kızılderililerin dükkanı. Onların ürünleri satılıyor. <laughs> Uzun süredir para bulmuyorduk. Josiah elmaya para bakmaya başladı bile. Bazen bunların altına para düşüyor çünkü. Bir beşlik buldum ben. Alışveriş merkezinde güzel bir zaman geçirdik. Şimdi ince ince yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz.
Ben de para.
Tıp oyunu oynuyorlar. Kazanana ben de $1 vereceğim dedim. Yani böyle giderse yolculuk boyunca ben oynatırım yani bu oyunu. Böyle sessiz sakin gideriz gibi geliyor. Bu ikimizken varken de bazen bu oyunu oynayabiliriz ha. Yani $1'sa ben veririm ben yani sana. <laughs> Ben de oynayacağım. Ben oynamam oyunu. Tıp yarışmasını Buse kazandı. Zaten öyle tahmin ediyorduk. Çocuklar dayanamadılar. Buse daha 5 saat daha devam ederdi. Evde takılıyoruz şimdi.
Çok korkunç duruyor gerçekten o. Penny ne kızım o? Neymiş o? Ha, köpek balığı mıymış? Kızım. Otur Penny. Otur. Otur kızım.
Dişlerini kokluyor.
Penny. Nom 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 nom.
Hey Penny.
Kulağını alıyor ve ısırmaya çalışıyor.
Pazar sabahı kalktık. Kiliseye gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bugün biraz daha ciddi bir kiliseye gidiyoruz. Orada bir 45 dakika kadar bir konuşmam var. Ondan sonra artık Michigan'daki zamanımız tamamlanmış olacak. All that stuff, that's kind of like my family. So we are always have people in our house, some church members, some family members. Which is there's a river, large river going very close to the city. So it's probably they take that.
Şimdi toplantımız bitti. Herkesle yemeğe gidiyoruz. Yemekler çok güzel gözüküyor. O kadar çok çeşit vardı ki insan hangisini alacağını şaşırdı.
Bakalım bizimkiler ne yapmışlar. Ne gördün öyle?
Nasıl ışınlandı?
Geldim ben, hızlıca geldim. Nasıl geldim?
Red Dead oyundaki bu.
Değil mi? Dreamcatcher'lar bunlar. Red Dead oyunda vardı.
Böyle.
Nereye asılıydı hatırlıyor musun?
Biliyorum, ağaçlarda.
Ne?
Bak şöyleydi.
Ağaçlardaydılar değil mi? Evet. Bu Dreamcatcher'lar özellikle geceleyin işte korkulu rüyalarınız falan olduğu zaman böyle örümcek ağı gibi başınızın üzerine falan koyarmışsınız. O da rüyalarınızdaki işte kötü rüyaları falan yakalarmış. Hikaye öyle bir şey di galiba, yalan olmasın.
Kim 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 kim.
Are they fighting? Kavga mı ediyorlar?
Wow. Tam sığdı.
Nasıl oldun?
Wow.
Meijer'a geldik. Yol alışverişi yapıyoruz. Yolda atıştırmalık şeyler falan filan.
Ay ay Captain.
<laughs> Aye aye Captain.
Hayır.
Captain nereye gidiyoruz? Gidiyoruz o tarafa Captain. O tarafa sürdük mü? Aa, ops. Titanic çarptı. Sorry. Sorry about that.
Josiah öyle bir squirrel bulmuş.
Süs gibi benziyor, bakar mısın?
Aa, çok üzücü ya.
Yolun kenarı hiç de bir yerinde zarar yok, bir şey yok.
Eceliyle gitmiş yani. Oğlum böyle şeyler alınmaz hele hakikaten. Hastalık hastalık olur. Bekle, poşete koyun.
Oh!
Ufak tefek hazırlıklar başladı. Çantalara falan filan gireceğiz. Yarın yola çıkıyoruz. Sherry yarın erkenden babasını hastaneye götürmesi gerektiği için onunla vedalaştık. Mark'la da yarın sabah vedalaşacağız. Ama yavaş yavaş artık yatıyoruz. Yarın sabah Chicago'ya doğru yola çıkıyoruz.